Merhaba, İstanbul'dan yayınlarımız devam ediyor. Geri, e, Gezi direniş dönük yürütülen soruşturma kapsamında e, Taksim Dayanışması'ndan birkaç isim e, ifadeye çağrılmıştı. Bugün e, Taksim Dayanışması'nın bir açıklaması oldu ve Gezi direnişinin tamamen bir halk direnişi olduğu, hiç kimseden talimat almadığı ve Gezi'nin suçlanmayacağının altı çizildi. Konuğum İhsan ELİAÇIK, Gezi direnişi sırasında sizler de antikapitalist Müslümanlar olarak Gezi direnişi, direnişi içerisindeydiniz. Size yönelik herhangi bir tebligat geldi mi en azından ifadeye yönelik?
Şu ana kadar bize yönelik herhangi bir tebligat gelmedi. İfadeye çağrılma da söz konusu olmadı. Bilmiyorum, belki Gezi'de bir şekilde yer alan, orada kendini gösteren ve direnişe destek verenleri sırayla çağırıyorlar veya grup grup mu çağırıyorlar bilmiyorum. Ama bizim Gezi direnişine katıldığımız doğrudur. Gün gibi aşikardır ve ortadadır. Bu bizim için bir gurur vesilesidir. Ayrıca bir cuma günü, iyi hatırlıyorum, yedi Haziran iki bin on üç e, tarihinde böyle e, güneşli güzel bir günde e, Gezi'nin meydanında tam girişte Direniş Cuması adı verilen daha sonra bir cuma namazı kıldık. Ve bizim kıldığımız cuma namazını da Gezi direnişine katılanlar orada bizzat bulunarak ve el ele tutuşarak korudular, kolladılar ve ona destek olduklarını bir şekilde ifade ettiler. Ve esasında o cuma namazıyla beraber, ki bir gün önce Perşembe akşamıydı, onda da Miraç Kandili, e, Miraç Kandili programı olmuştu yine cuma namazının kılındığı yerde. Bu olaylar Gezi'nin rengini değiştirdi ve hükümetin bütün ezberini bozdu. Hem Türkiye nezdinde hem de dünya nezdinde, dünya kamuoyunda Gezi'de bir dindar hükümete karşı dinsizlik kalkışması olmadığı, bizatihi Gezi'de dindarların da yer aldığı, Gezi Meydanı'nda cuma namazı kılındı. Gezi'ye katılanların bunu büyük bir heyecanla destekledikleri görüldü. Burada başörtülerin, türbanların olduğu görüldü. Ve hükümet burada zora girdi ve söylemini değiştirerek, giderek Dış güçler, ajanlar, hükümeti yıkmak için darbeye kalkıştılar filan işine yöneldi. E, şimdi de hani bir söz vardır, e, muflis tüccar eski defterleri karıştırmış. Şimdi yaklaşan ekonomik kriz daha da derinleşecek. Türkiye'yi sarsıntılı günler bekliyor. Bunu yıkacakları bir yer arıyorlar. Eski defterleri karıştırıp yine Gezi gündeme getirerek buradan e, meydana gelmesi muhtemel olayları hem de seçimin, yerel seçimlerin öncesinde yine bu gezicilere ve oradan da dış güçlere yıkmaya çalışıyorlar.
Şimdi ben de tam e, bu soruyu soracaktım. Yıllar sonra böyle bir soruşturma açılmasının, tekrar açılmasının nedeni ne olabilir? E, bu neyin göstergesi e, olabilir diye soracaktım. Aslında siz soruya bir nevi e, cevap verdiniz. Yerel seçimlerden önce ve ekonomik krizi bir yere yıkmak istedikleri için böyle bir e, soruşturma başlattılar dediniz. Bir de şöyle bir şey var. Soruşturmanın üzerinde kısıtlılık kararı olduğu için tam olarak e, ne olduğunu e, ne olduğuna vakıf değiliz bizler.
Şimdi bu konuda zaten daha önce soruşturmalar açıldı. Mesela yıllarca çarşı davası devam etti ve beraatle sonuçlandı. Çarşı grubu Gezi'de darbe yapmaya kalkışmakla, bir darbe örgütleme çalışmakla suçlandı ve e, dava çöktü. Sermaye Piyasası Kurulu yaptığı açıklamada Gezi'de herhangi bir sermaye grubunun çalışmasına rastlanmadığına dair rapor verdi. Ve irili ufaklı bir sürü davalar oldu Gezi'yle ilgili. Hepsi sonuçsuz çıktı. Dolayısıyla buradan bir şey çıkmaz. Hatta tam tersi bu tür davalar Gezi'ye katılanların lehine olacaktır. Çünkü sonuçsuz bir çaba. Geçmiş bitmiş bir uğraş. Gezi bu toprakların şu ana kadar görüp göreceği en haysiyetli, en onurlu, en bağımsız, en özgürlükçü, en kendiliğinden bir harekettir, bir itiraz hareketidir. Çok haklı bir hareketti ve Türkiye'ye çok büyük mesajlar verdi. Gezi'ye katılanlar orada yirmi gün bir model sergilediler. Türkiye böyle olmalı demek istediler. Gayet antikapitalist bir girişimi söz konusuydu. Çoğulcuydu. Herkes vardı. Tüm Türkiye oradaydı. Dindarlar da vardı, başörtülüler de vardı. Herkes oradaydı. Türkiye zaten budur işte demek istediler. Ve bu Türkiye'nin geleceğine dair büyük hedefler gösterdiği için, herkesin katılımı söz konusu olduğu için Yine böyle bir hareket tekrarlanır mı acaba diye endişeleniyorlar. Ve şimdiden onu tekrar marjinalize etmek istiyorlar. Bir daha mı asla korkusu içerisindeler. İşte dediğim gibi de meydana gelecek ekonomik krizi ve istenmeyen olayları bir bahane bulup onların üstüne yıkmaya çalışıyorlar.
Bu soruşturma büyür mü veya nereye gider sizce?
E, soruşturma büyümesi bence herhangi bir sorun teşkil etmez. Bizi de ifadeye çağrılabilirler. E, zaten o gün bugündür daha geçenlerde yine e, Akit Gazetesi'nde hedef gösteren haberler sürekli çıkıyor.
Bugün de çıktı.
E, evet bugün de vardı. İşte Gezi İmamı bu kez de şunu dedi falan diye benim adımı da Gezi İmamı taktılar. Ve benim içeri atılmam için Akit Gazetesi sürekli haber yapıyor. Adnan Oktar'a operasyon düzenleniyor, niye bunlara düzenlenmiyor diye. İkide bir de muhbirlik yaparak utanmazca haberler yapıyor. Attığım tweetleri böyle cımbızla çekip oradan sanki bir İslam düşmanıymışım gibi, din karşıtıymışım gibi tam tersi hayatını İslam'a vakfetmiş birisini böyle göstermekten çekinmiyorlar. Ve sürekli bu türden haber yapıyorlar. Ee, bu ta Gezi günlerinden beri devam ediyor hiç durmadan. Ee, dolayısıyla burada e, Gezi'ye katılan insanları biz de dahil olmak üzere soruşturabilirler. Tekrar dava açabilirler, içeri atabilirler. Bunların hepsi Türkiye'nin girdiği şu yeni tek, tek adam ülkeleri ligine şu anda düşmüş durumdayız. Bu tür hukuksuzluklar her an olabilir. Benim şu anda zaten davalarım var. İstanbul'dan çıkışım yasak. Haftada iki gün pazartesi ve e, cuma günleri en yakın karakola gidip imza veriyorum. Pasaportuma da el koydular. Dava istinaf mahkemesinde bekliyor. altı yıl üç ay hapis cezası verdiler. Yargıtay süreci var. Şu anda onu bekliyoruz. Dolayısıyla ben bu hukuksuz ortama fazla güvenmiyorum. Ama bunların hepsi boş. Yani bu devran dönecek. Bu dönem bitecek. Ve birçok kişi, bu dönemin itibarlısı gibi görünen birçok kişi öyle bir gün gelecek ki sokağa çıkmaya utanacaklar.
Şimdi e, Berat Albayrak ekonomiyle ilgili konuşurken her şey Gezi'yle başladı dedi. İç şok ve dış şoklardan bahsetti. İç şokun ilkinin Gezi e, direnişiyle başladığını, sonra e, on beş yirmi yedi Aralık ve e, on beş Temmuz'a vurgu yaptı. E, hakikaten sizce Gezi e, tırnak içinde negatif anlamda ekonomiyi etkilemiş olabilir mi?
Hayır.
Tamamen palavra. Ekonominin bu halde düşmesinin sebebi hükümetin izlediği politikalardır. Hükümet ne yapıyor? Yol yaptırıyor, köprü yaptırıyor, e, TOKİ'ye evler yaptırıyor. Kentsel dönüşüm adı altında yıkıyor, yeniden yapıyor. Bunun için dolarla e, yandaşlara krediler açtırıyor. Onların yapmış olduğu köprülere, yollara, hastanelere müşteri garantisi, hasta garantisi veriyor. Bu köprüden şu kadar kişi bir yıl içerisinde geçecek, geçmezse üstünü ben vereceğim diyor. İzlediği politikalar zaten kriz yaratan politikalar. İsraf politikalarından vazgeçmiyorlar. Yoksula, garibana, kimsesize değil, kendi yarattıkları yandaş kesime sürekli çalışıyorlar. Üretime dair hiçbir şey yok. Ne ziraat üretimi, ne sanayi üretimi, ne fabrika üretimi dair hiçbir şey yok. Bu hükümet döneminde üretici politikalar izlenmiyor. Rant getirici e, ve devleti bir şirket gibi gören, nerede ballı kaymaklı yerler var oraya para yatırıp devlet garantisiyle oralardan gelir elde etmeyi düşünen bir yol izliyorlar. Asıl Gezi'de e, on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarında değil, kendi izledikleri ekonomi politikalarında hatayı aramalılar. Yani kendisi çıktı, e, McKinsey ile anlaşacaklarını söyledi. Cumhurbaşkanı çıktı, gerek yok dedi. E, onlar da açıklama yaptılar. Dediler ki, e, bizim size yardım etmemiz için ekonomi bilgilerini bize açıkça vermeniz lazım. Oysa siz enflasyon rakamlarını yüksek gösterdi diye adamı görevden alıyorsunuz. Yani biz size bu durumda nasıl yardımcı olacağız? Biz yoğuz bu işte dediler. Ve sanki Cumhurbaşkanı onu istememiş gibi yansıtarak adamlar vazgeçti. Sebebi yukarıdan sopayla, talimatla, dayatmayla yönetmeye kalkıyorlar. Yani enflasyon rakamlarını açıklayan kişiyi görevden alıyor. Niye yüksek gösterdin diye. Dolayısıyla tamamen bu tek adam yönetimi yukarıdan talimatla emirler yağdırarak Merkez Bankası'na, oraya buraya izlenen politikalar zengini kayıran, yandaş yaratan, üretici değil rant getirici yerlerle uğraşan, Ve e, yaptırdıkları yollara, köprülere, hastanelere geçiş garantisi, müşteri garantisi verilen, garantisi vererek yapılan işlerdir yani. Niye buraları deşmiyorlar? Niye kendilerini, kendilerine suç bulmuyorlar da yapılan itirazlara e, yöneliyorlar? on yedi yirmi beş yolsuzluk operasyonu cemaat darbesidir dediler. Hayır. Yolsuzluk operasyonudur. Cemaat de bunu kullanmaya kalktı. Doğru. Bunlar da suçüstü yakalandı. İkisi de birbirinden daha fazla suçlu bana göre. Gezi hareketi bir itiraz hareketidir. Keşke o itirazı anlayabilselerdi. Gezi'de yapılan itirazlara kulak assalardı, asıl ekonomik krize girmemiş olurlardı.
Sizi yakalamışken şu soruyu sormadan da geçemeyeceğim. Türkçe ezan tartışması vardı. Bu konuyla ilgili e, sizin e, ne düşündüğünüzü, yorumunuzu açıkçası çok merak ediyorum.
Şimdi konuya e, dini ve siyasi açıdan iki e, şekilde cevap vereceğim. Aslında bu dini siyasi ayrımlarını falan pek sevmem ama konu anlaşılsın diye mecburen böyle bir e, ayrım yapmak zorunda kalıyoruz. Dini açıdan hiçbir sakıncası yoktur. Türkçe ezan olabilir. Ana dilde ibadet caizdir. Türkçe'de ezan okunur. Türkçe'de ibadet edilebilir. Farsça'da, Kürtçe'de ibadet edilebilir, ezan okunabilir. Hatta benim dini çoğulculuk anlayışıma göre mesela şu anda ezan okunuyor. Bir şehirde, bir kasabada, bir caddede, bir camiden Türkçe ezan, bir camiden Arapça ezan, öbür camiden Kürtçe ezan, öbüründen Farsça ezan gelebilir. Müslümanları birleştiren şey dil değildir. Ezanın kendisidir, o nidadır. Bunun hangi dilde yapıldığının önemi yoktur. Şiar olan, ezan İslam'ın şiarı deniyor. O sesin yükseltilmesidir. Allah'ın büyük olduğunun, Allah'tan başka ilah olmadığının, hayd, hayy ale salah, haydin toplantıya, dayanışmaya, destekleşmeye, Allah'tan destek ismeye, yakarmaya, dua etmeye de çağrı yapılıyor. Bu olayın kendisidir. Bunun hangi dilde yapıldığı değil. İslam tarihi kaynakları da bunu böyle söyler. Ebu Hanife, Fatiha'nın Farsça okunabileceğini, ezanın Farsça okunabileceğini, ana dilde ibadet yapılacağına dair fetvalar vermiştir.
İslam tarihinin çok yabancısı olduğu, gayet modern, protestan falan bir girişim değildir. İslam tarihinin köklerinde bunun yeri vardır. İsteyenler oradan bakılabilir. Bu konuyla ilgili bilgi almak istiyorlarsa gelelim anlatalım, sorun da yoktur. Ama siyasi açıdan bakıldığı zaman bunun bir devlet projesi olması, bir siyasi parti talebi olması bence doğru değildir. Bu yukarıdan aşağı değil, aşağıdan yukarıya doğru olacak bir şeydir. Yani vatandaşların, halkın talepte bulunması gerekir. Halkın demesi gerekir ki biz Türkçe ezan istiyoruz. Türkçe ana dilimizde ibadet yapılacak bir cami istiyoruz. Ve biz o camiye gitmek istiyoruz derlerse devlet o talebi karşılamak durumundadır.
O doğrultusunda da
Yani hepsinin Türkçe olmasına gerek yok. Hepsinin Arapça olmasına da gerek yok. İlla Arapça olacak diye bir şey yok. Vatandaş bu konuda mesela Diyarbakır'da, Batman'da, Şırnak'ta Kürt vatandaşlarının olduğu yerde, onların da hepsi değil ama bazıları biz Kürtçe ezan okumak istiyoruz talebinde bulunurlarsa bunun da karşılanması gerekir. Diyanet'in görevi zaten budur. Ama şu anda devlette böyle bir çoğulcu zihniyet yok. Siyasi çoğulculuk yok. Dini çoğulculuk hiç yok. Halbuki hem siyasi çoğulculuk hem dini çoğulculuk olmalıdır. İşte biraz öyle anlattık. Gezi bunun örneği. yirmi gün biz orada bunu gösterdik. Yoga yapan da vardı. Namaz kılan da vardı. Kandil kutlayan da vardı. Atatürk posteri de vardı. Öcalan posteri de vardı. Alevi de vardı. Sünni de vardı. Ermeni de vardı. Müslüman da vardı. Gayrimüslim de vardı. Herkes ama herkes oradaydı. İşte bu çoğulculuk budur. Türkiye'yi kurtaracak olan çoğulculuktur. Ortak iyiyi iktidar yapmaktır. Devleti adalet mantığıyla yeniden reorganizasyona tabi tutmaktır.
çok teşekkür ediyorum ben.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet Özgür izleyicileri, e, Gezi direnişine dönük e, soruş, yürütülen bir soruşturma vardı. E, Taksim Dayanışması'ndan ifadeye çağrılan isimler vardı. E, İhsan Eliaçık konuğumdu. Onlar da o süreçte antikapitalist Müslümanlar olarak Gezi direnişinde yer almışlardı. Bu e, soruşturmayı konuştuk. Bununla birlikte tabii ki e, İhsan Eliaçık'ı yakalamışken Türkçe ezan tartışmalarını da de değerlendirmesini istedik. Tekrar kendisine teşekkür ediyoruz. Başka bir yayında görüşmek üzere.